Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önemli bir meselemiz var. Kuran nedir? Müslüman olmamızın gereği olaraktan bir kitaba iman ediyoruz ama bu kitabın detayları hakkında ne biliyoruz, ne kadar biliyoruz? Bediüzzaman Risale-i Nur'da bunun hakkında ne söylemiş? Zaten Risale-i Nur'un kendisi Üstad diyor ki Kur'an'ın malıdır. Birçok yerinde Kur'an'ın tanımını ve tariflerini yapmış. Onlardan birini okuyacağım. Aslında bunu başlı başına bir seri video haline getireceğiz. Şimdi size böyle bu konuyla ilgili genel tanımlardan bahsedeceğim. Sonra her derste bununla çekeceğimiz her videoda meselenin en ince ayrıntısına kadar ineceğiz. Bu bizim için çok önemli bir mesele. Yani bu seri yapma nedenimiz biri şu: Kur'an bizde o kadar dar bir manaya düştü ki bugün ahir zamanda öyle o kadar daraldı daraldı ki Kur'an bizim için sadece işte e, iman ettiğimiz bir kitap olarak kaldı. Kimisi hiç yüzünü açıp bakmıyor. Kimisi işte olursa böyle bir Ramazan'da bir cüz falan okuyacak, işte okuyanlar için söylüyorum. Kimisi de böyle işte bir, biri vefat ederse işte ondan sonra orada bir cüz dağıtılırsa falan onu alıyor. Daha bu yapanlar için söylüyorum. Kimisinin aklında da şöyle bir şey var. Okursa sevabını alacağı bir kitap. Bunlar doğru. Bunlarda bir yanlış yok. Tenkit için anlatmıyorum ama mana o kadar çok daraldı ki kitap geldi. Kur'an'ımız en kıymetlimiz ki o mana o kadar çok daraldı. Bunu genişletmek adına böyle bir seriye başlıyoruz. Çünkü bu bizim için çok önemli bir mesele. Kur'an bizim her şeyimiz. Bununla ilgili madde madde gideceğiz şimdi. Kur'an nedir? Tarifi nasıldır? Birinci maddemizde bu zaten. Diyor ki orada Kitab-ı Kebir kainatın bir tercümanı ezelisidir. Büyük kainat kitabının, büyük, dünyadan bahsetmiyoruz, kainattan bahsediyoruz. Düşünün galaksiler, samanyolları, tanımlanamayan uzay boşlukları, diğer gezegenler, yıldızlar, bilinmeyenler falan, esir maddesine kadar inin, atom parçacıklarına kadar inin, isterseniz en yukarıya çıkın. Bu arada ne varsa bunu tanımlayacak olan Kur'an. Kur'an sadece açıp mealine bakarsanız bunu bulamazsınız. Kur'an çok ince ayrıntıları bir kitap. Öncesi var, sonrası var, o mana var. Kim için söylenmiş? Müslümanlar için mi söylenmiş? Kafirler için mi söylenmiş? O harflerin dizilişinden başka manalar çıkıyor. Kullanılan harflerden başka manalar çıkıyor. O kadar çok ince ayrıntı var ki bizimkiler almışlar onu böyle roman çevirir gibi çevirmişler. Deli ediyor ki okumuş, e çıkan mana bu değil. Bu kadar basit bir kitap olmaz elbette. Bunun için alimler var. Bu başlı başına bir bilim dalı yani.
Bir ilim. Ayet-i tekviniyi okuyan mütenevvi dillerin tercümanı ebedisi. Yaratılmış çeşitli dillerin tercümanı ebedisi. Ya şimdi ben size söyleyeyim, derim ki bu kitap, bu çiçek, bu masa söylüyorsun, tanımlıyorsun. Niye? Bunlar daha önce bizim daha çocukluğumuzdan gelen bilgilerle katlana katlana gidip tanımlanmış bir şey. Şimdi bunu alıp kainat zeminine taşıdığınız zaman bir şeyin tanımlanabiliyor olması lazım. Tanımla, insan bilmediğinin düşmanıdır diyor. Bu birçok yerde geçer, Risale-i Nur'da da geçiyor. Şimdi bizim başımıza gelen bir olayda dahi onu tanımlamamız lazım. Diyor ki adam, hastalık benim başıma niye geldi? Bunu nasıl tanımlayacaksın? İki yol var. Ya seni öldürüp yok edecek bir canavar var karşında, hastalık için söylüyorum. Ya da Cenab-ı Hakk'ın Hastalar Risalesi'ne dayanarak söylüyorum. Cenab-ı Hakk'ın sana sunduğu bir ikram-ı ilahi var. Ama Üstad bunu da Kur'an'dan çıkartıp söylemiş. Hadislerden manalar çıkartıp söylemiş. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ayat-ı tekvini okuyan mütenevvi dillerin tercümanı. Ayet-ül Kübra'da diyor ki direksiz duran işte güneş. Şimdi burada Allah'ın ispatıyla ilgili bir madde çıktı gibi farklı farklı örnekler var. Alemi Gayb ve Şehadet kitabının müfessiri. İnsan ölümlü. Ya dünyada yaşıyorsun işte, konuştuk, tam dünyada tanımlaman gerekenler var da orada da bitmiyor. Kabir var, berzah var, sırat köprüsü var, cennet var, cehennem var, mahşer var. Tanımlanması gereken o kadar çok şey var ki ölümü var. İstisnasız kaçamayacağımız bir şey var. Bunu Kur'an'ın kendisi söylüyor. Her nefis ölümü tatacak diyor. Ama onun arkasından başka şeyler de söylüyor. Alemi Gayb ve Şehadet kitabı. Cennetten bahsediyor, cehennemden bahsediyor. Bunları da anlatıyor. Bizde öyle şeyler var. Gizemli kitapları ağlayan insanlar var. Ya elindeki kitaba bir bak. Önündeki kitaba bir bak. Önündeki kitabın gizemine bir bak. Bak senin bilmediğin ötelerden bahseden bir kitap var. İlla ki böyle gizemli kitaplar, çok satan yazarların kitapları okuyacaksın. Onları da oku da. Bak elindeki kitabın gizemine bir bak. Zeminde ve gökte gizli esma ilahinin manevi hazinelerinin keşşafı. Üstad dünyayı üç tane tanım yapıyor. Diyor ki bir, özetle geçiyorum. Dünyanın dünyaya bakan kısmı, yedin, içtin, gittin, geldin. Bir birinci kısım var. Bu yaptığımız rutinler var. İkincisi diyor ki esma ilahinin aynasıdır. Üçüncüsü diyor ki ahiretin tarlasıdır. Dünyada o ikinci madde için söylüyorum. Esma ilahinin aynası olmak. Şu an dahil olmak üzere bizde bir şey yapılırken ve kainatta bütün sistem yürürken arkasında esma ilahi. Sizin şu an beni görüyor olmanız, işte sem ve basar, işte görmeniz ve duymanız, aynı zamanda işte ilim sıfatı var, alim esması var, Kur'an'la meşgulüz, işte içindeki ilimlerden meşgulüz, böyle sıralayabiliriz. Her şey esma ilahiye dayanıyor. Bizim bunun doğru tanımlamamız için de Kur'an'a ihtiyaç var.
Yemek yerken Rezzak ismi çalışıyor ama onu Kur'an'da bunu tanımlıyor. Rızıkla ilgili birçok şey anlatıyor. Sutur hadisatın altında mezmur hakikaikin miftah, anahtarı. Ya bir şeyler oluyor devamlı. Hastalıklar var. Doğal afetler var. İnsanın başına gelenler var. İyi olanlar var. Sadece böyle zararlı demeyelim diye, yani o kısımdan değil de iyi olan kısımdan da var. Bunların tanımlanması lazım. Bir şey oluyor etrafımda. Devamlı bir şeyler oluyor. Ben müdahale olsam da olmasam da. Bunu da tanımlayacak kitap. Alem-i şehadette alemin gaybın lisanı. Buradan gideceğimiz yerin tarifini yapıyor. Şimdi siz çok sevdiğiniz bir şehre, bir ülkeye gitmek için önce onunla ilgili bilgiler toplarsınız. Dersiniz ki bu ülkede şu var, benim çok dikkatimi çekiyor, çok merak ediyorum. Hatta şunu şunu görmek istiyorum. Kur'an bize bunu söylüyor. Bak diyor, gideceğin cennet var. Cehennem de var ha, bak buna dikkat et diyor. Cennette şunlar şunlar var. Cehennemde bunlar bunlar var. Bak buna da dikkat et. Alemi gaybın lisanı. Alem şehadet perdesi arkasında alemi gayb cihetinden gelen iltifat-ı ebedi rahmaniye bir hitabat ezeli sübhaniyenin hazinesi. Allah'la dost olabilmek, Halilullah makamı var. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bunu yapmış, başarmış. İnsanlara da bu yol açık bırakılmış. Allah dostu diyorsun mesela. Bu da bir mesele. Bunu yapabilmem için de Kur'an'a müracaat etmem lazım. Allah dostu olabilmek için de Kur'an'ı bilmem lazım. Bana öğretilen sınırlar var. Diyor ki bunları bunları yaparsan dost olacaksın. Bunlardan bunlardan uzak dur diyor. Çok önemli bir şey. Yaratıcımla dost olabilmek. Bana her şeyi verenle dost olabilmek. Allah'la dost olabilmek. İslamiyet alemi manevisinin güneşi, temeli, hendesesi. İslamiyet bizim her şeyimiz. İslamiyet'i öğreneceğimiz temel ve hendesesi diyor. Yani bir mühendislik. Bütün detaylarının çıktığı yer. Hangi yerde nasıl davranmam gerektiğine kadar size diyor bir kötülükle diyor karşılaştığınız zaman, Kur'an ayetinden bahsediyorum. Furkan suresinde geçiyor. Onlar diyor izzetlerini koruyarak oradan çekip giderler. Bak sana yapılan bir şeye karşı bile nasıl bir tavır almam gerektiğini söylüyor. En ince ayrıntısından bahsediyor. Her şeyiyle, bütün detaylarıyla Kur'an vermiş. Ama bunun için alime ihtiyaç var. İşte böyle açıp onun mealine, sadece mealine baktığın zaman çıkmayacak şeyler var. Kur'an'ın üç yüz elli bin tefsiri yapılmış. Biraz sonraki maddelerde de işleyeceğiz de. Yapılmış. Burada her alim kendi devrinin ihtiyacına göre ve kendi ilmiyle buradan sonuç almış. Bunu sen sadece bunun tercümesinin mealini alıp nasıl çıkacaksın? Bu kadar basit bir kitap. Avalimi uhreviyenin mukaddes haritası.
Bana gideceğim, duracağım noktalardan bahsediyor. Kabir hayatını da bilmem gerekiyordu, biliyorum. Mahşerde hesap vereceğimi de biliyorum. Sırat köprüsünden geçeceğimi de biliyorum. Sonuçta karşıma iki tane sonuç var. Orada biri cennet, biri cehennem. Bunu da Kur'an'dan öğreniyorum. Bilinmezlikleri açan bir şey, harita. Siz haritasız nereye gideceksiniz? Hiç bilmediğin bir yere giderken nasıl gideceksin? Ya birine soracaksın, ya navigasyon kullanacaksın, ya eski usul haritayı açıp bakacaksın. Bir şey lazım sana. Bak yolcusun, durmuyorsun, gidiyorsun. Bir haritan var. Böyle bakabilmek Kur'an'a. Zat, sıfat, esma ve şun ilahin kavli şarihi, tefsiri, vazıhı, burhanı, katı, tercümanı sat. Cenab-ı Hakk'ın zatından, sıfatından, esmasından, işlerinden, sözünden, açıklamasından, deliline kadar hepsini tercüman eden bir kitap. Yaratıcımızı bize dahil olmak üzere nasıl yaptığından, nasıl yarattığından, kainatın bizden ne beklediğinden, ne istediğinden en ince ayrıntısına kadar. Kendi esmalarını, kendi sıfatlarını tanıtan, kendisinin nasıl olduğundan bahseden, bize nasıl ikramlar sunacağından bahseden, karşı gelenlere nasıl cezalar vereceğinden hepsinin en ince ayrıntısına kadar bahseden. Şu alem insaniyetin mürebbisi, terbiye edicisi, insanlığın terbiye edicisi bir kitap. Benim yol göstericim. Öyle kişisel gelişim kitapları da var ama biz zaten bunun için bir seri de hazırlayacağız. Risale-i Nur'da kişisel gelişimle ilgili. O da Kur'an'ın malı olan Risale-i Nur olduğu için. Bizim özümüzde, Müslümanlıkta dışarıdan almamıza gerek yok kişisel gelişim. Çünkü orada bize hak hukuk tanımadan da bazı şeyler sunuyor. Adam diyor ki zafere giden her yol mübahtır. Olmaz kardeşim, biz Müslümanız. Bizde zafere giden her yol mübah olamaz. Haramı var, helali var, kul hakkı var. Allah'ın istedikleri var, istemedikleri var. İnsaniyetin mürebbisi, bir terbiye edicisi. Bizim kendi gelişimiz, gelişimimiz, kişisel gelişimimiz için de Kur'an'a müracaat etmemiz gerekiyor. Bununla da ilgili inşallah bir seri yapacağız. İnsaniyeti kübra olan İslamiyet'in ma ve ziyası, suyu ve işte güneşi diyor İslamiyet'in, insaniyetin. Çünkü yani su ve güneş olmadan insan ve İslamiyet devam edemez. Yani İslamiyet burada tabii sembolik olarak da. Yani burada şunu kastediyor bize, diyor ki Kur'an olmadan yaşayamaz. Yaşarsın da manevi hayatın bitmiş oluyor. Kur'an'ın düsturlarıyla hareket etmediği zaman bunu söylüyor. Nevi beşerin hikmeti hakikisi. Çok hikmetli sözler var. Bunları insanlar bazen kitaplarda topluyorlar, bazen kendilerine hayat prensipleri yapıyorlar. Oturup birilerine anlatıyorlar. Hatta bunlar için konferanslar bile yapanlar var. Bak diyor ki bu işin menbaı, bu işin gerçek kaynağı burada. Hikmet hakikisi. Bu da Kur'an'da var.
İnsaniyetin saadetine sevk eden hakiki mürşidi ve hadisi, hadi yani doğru yolu gösteren manasında. Aklı başında bir adam diyemez ki ben mutlu olmak istemiyorum. Herkes mutluluğun peşinde. Diyor ki hakiki saadeti elde etmen için de bu kitaba ihtiyacın var. İnsanın hem bir kitabı şeriat, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı hikmet, hem bir kitabı ubudiyet, bir kitabı emir ve davet, bir kitabı zikir ve bir kitabı fikir. Başka bir şey kaldı mı geriye? Kalmadı. Kur'an bunları da dahil ediyormuş. Dua kitabı olması, hikmet kitabı olması, ibadet kitabı olması, emir ve davet kitabı olması, zikir kitabı olması, fikir kitabı olması, kitab-ı şeriatta da Allah'ın emirlerini ve yasaklarını, doğrularını, yanlışlarımızı gösteren bir kitap olması, hepsi içerisine dahil. Bütün insanın, bütün hacat-ı manevisinin merceği olan çok kitapları tazammüm eden tek cami bir kitap mukaddestir. Aslında az önce söylediklerimin tamamını özetleyen bir madde bu. Bütün ihtiyaçlarımızın, manevi ihtiyaçlarımızın merceği olacak çok kitapları. O kadar çok bizde kaynak var ki doğudan gelen, batıdan gelen, içerisinde bize uyanlar da var, uymayanlar da var. Ama Kur'an şeksiz, şüphesiz hepsini içine alıyor. Kutsal kitabımız Cenab-ı Hakk'ın kitabı, peygamberle gelmiş. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Fatiha.